Herkese hayırlı günler. Bir binamızı daha tamamladık. Kayrak taşları, parke taşları, seramik basamakları, dış cephe seramiği, iç cephe seramiği. Seramikleri ve taşları sık sık yıkıyorum. Çünkü havalar sıcak. Çimentoyla yaptığımız yerler gevreyip atabilir. Şimdi bize dair bütün işler burada tamamlandı. Fakat böyle boya işleriniz veyahut da dış cephe montalama işleri, iç dekorasyon, dış dekorasyona ait ne varsa her işlerinizi itinayla yaparız. Komple dairemizin banyosunu vereceğiz işte ebeveyn banyosuydu. Hepsini tamamladık. Böyle dairelerimizin boyaları, dış cephe montalamaları, ondan sonra televizyon ünitesiydi, işte alçıpandı. Ne gerekiyorsa yaparız yani. Her koşulda, her şartta arayabilirsiniz.